Aldım Ferit Bey, otopsi raporları.
Bakalım.
Ben de baktım. Raporlar Ayşe Hanım'ı suçlu gösteriyor.
Maalesef. Sen burada bekle, ben gidip şu doktorla bir konuşayım.
Yok Ferit Bey, ben sordum. Tayini çıkmış.
Tayini mi çıkmış? Allah Allah, ne tayiniymiş ya bu böyle durup dururken? Gel gidelim şu herifin yerini yurdunu öğrenelim, elimizden kaçmasın.
Hep böyle kukumav kuşu gibi düşüneceksin mi?
Yalnız kalmak istiyorum Naciye abla.
Kız senin rezidansın mı buraya yalnız kalacaksın? Ki lafın belini kıracağız. Sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim. Ben anlatacağım, sen dinleyeceksin. Böyle böyle zaman geçecek.
Gerçekten konuşacak hiç halim yok.
Peki.
Madem halin yok, o zaman küveti bol köpüklü bir banyo mu yapsan? Ha? Ne dersin? Su soğuk mu geldi tatlım? Sancakzadelerin konağı değil burası. Gel buraya.
Kalp Yarası ATV'de.